Evet arkadaşlar, bugün hükümetin amına koyuyoruz. Pornonuzu çekiyorum, sikildiğinizi çekiyorum. Sizin nasıl sikildiğinizi çekiyorum.
Söyleyeyim, yurt dışında en kötü ihtimal milyon dolarlardan bahsediliyor bunlar.
Ne? Milyon dolar bu.
Ve efsane değil yani.
Milyon dolar ister misin? <laughs> Neyse ya, milyon dolar para mı?
Evet.
Biz Sivas kavurma yiyoruz bugün. 50 lira değil mi?
50 idi.
Ne oldu? Ne zaman zam geldi? Kaç oldu?
70 mi yaptınız?
Sivas kavurma... Lan atıyor suçu bir de sen yapmadın mı? Çocuklar mı yaptı? Kaç para? Orada 50 yazıyor.
Pilav kaç para? 5 lira mı? 5 liraymış.
Anne bir dakika, neyi 5 lira? Tavuksuz normal.
Pilavımız 14.
Ulan 5 diyorsun, ne diyorsun?
14.
Bir de 14 olan tavuklu tam porsiyon mu?
Yok, tavuklu olan 19.
Ben anlamadım. Bir dakika bak, biz bugün Sivas kavurmalı pilav yiyeceğiz. Kaç para?
Sivas kavurmalı pilav 45 lira.
Ben bir şey anladıysam Arap olayım. 50 idi, zam geldi dedi.
Ortaya.
45 diyor şimdi, ne diyor? Abi Şemsi'ye bak ya. Şemsi ne yapıyorsun? Şemsi ne yapıyor? Allah geliyor. Şemsi! Gelme. Arkadan mı dolaşsam? Şemsi Paşa pasajında sesi büyücü seçiciler. Söyleyemedim diye mi kızıyorsun bana? Şemsi Paşa pasajında sesi büyücü seçiciler. Artık hayır. Hayır. Ses dalgaları mı geliyor? Neye geliyor? Bas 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 bas. Geliyordu vallahi geliyordu. Türkçe değil sanki İngilizce olsaydı biraz da. Tanrım neler oluyor? Evet şu çok komik bir şey. Bu ne? Vay canına.
Fatality.
Ağızlarıyla sıkıp sıkıp yapıyorlar. Oo, jumpscare koridoruna hoş geldiniz. Evet şimdi işin yoksa kaç. Oh! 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 <laughs> Dans ediyorsun. Yılan taklidi. Bu zürafa.
Bu hortumum var, hortumum.
Yılan. <laughs> Sus. Fil. Kart.